Buçuk ayda bir olabilir, iki ayda bir olabilir. Bütün üyelerimiz gelecek ve ayrıyeten de yeni üye yaptığımız o dönemde arkadaşlarımızı bir tanıtmış olacağız. Ve bu tip E L M D, Ethem Lisesi Mezunlar Derneği buluşmasında ayrıyeten de bir temamız olacak. Bugün nedir? Öğretmenler Günü kutlaması. İşte onunla kombine ettik. Hem yeni üyelerimizi tanıtacağız, gelmiş olanları, hem mevcut üyelerimiz tekrar bir araya kaynaşmış olacaklar. Ve bugün de öğretmenlerimizi az az sahneye çıkartıp bir veya bulundukları yerlerden kısa bir sohbet yapacağız. Bugün öğretmenlerimize adamış olduk günümüzü. Ondan sonra ikramımız olacak, plaket sunumumuz olacak arada. Bunları gerçekleştireceğiz. O yüzden ben tekrar hoş geldin diyorum. Plaketlerin sunumu işine bir başlayalım Hülya Hanımcığım. İki kişiye bugün plaket sunulacak. Birincisi onursal başkanımız olarak bizim en kurucu başkanımız.